Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize mutlu günler. Yepyeni bir videoyla, yepyeni bir oyunla yine karşınızdayım. Evet, karşınızda Bus Simulator Pro. Daha yeni yeni çıktı fırından. Tazecik, böyle sımsıcak. Biz de hemen deneyelim dedik. Gördüğünüz gibi arka tarafta Polat yazıyor. Aracın yan tarafında da Polat yazıyor. Şöyle neler var hemen bakalım. Daha yeni dediğim gibi çıkan bir oyun. İlla ki hatalar her şey olacaktır. Şöyle işte Sacramento, Mod Yosemite şöyle level olarak açılıyor. San Francisco, Tech Valley, Malibu, Los Angeles, bunlar DLC gibi düşünün. Açılıyor oynadıkça. Nasıl otobüsler var? Diğer otobüslere de şöyle garaja gelelim. Şu My Buses şu anda bizim kendi elimizde olan, gördüğünüz gibi şuradan ayar yapabiliyoruz. Mesela kostümleri falan aynen bu şekilde değiştirebiliyoruz. Yani bize kalmış o. Şöyle de yapabiliriz istersek. Normal kırmızı da yapabiliriz. Gibi şöyle side var. Mesela şöyle geri gelelim. Aynen şöyle side var. İşte nasıl söyleyeyim? Aynen şöyle beyaz yaptık diyelim. Evet, diyelim böyle bir tane olsun. Paint dedik mi? Yes. Aynen şöyle oldu diyelim bu şekilde. Evet. Evet, aynen böyle de yapabiliriz. Hatta şöyle resim de alabilirsiniz istiyorsanız. Onun haricinde üst şöyle geri gelelim. Birçok bize seçenek sunmuş. Bunları da ben de tam olarak bilmiyorum. Jantlar var. Diğer şeyler var. Lambalar vesaire. Burada her şey var ama şimdilik tabii ki biz onlarla da uğraşmıyoruz ama alt tarafta da şöyle, evet, bunlara herhalde daha bir şey yapamıyoruz ama şöyle alt ışık da var. Neyse, bunları hiç şimdi bulaşmayalım. Tabii ki daha yeni yeni yapılan bir oyun. Evet, şöyle şeyler de var. Direkt kaplama, öyle söyleyeyim. Aynen, bayağı bir değişikmiş. Onu da söyleyelim. Görüyorsunuz. Ama şu an için gerek yok bunlara. Biz aynen şöyle bayağı da bir varmış aslında. Evet, şöyle rengarenk olmasına da gerek yok. Böyle yeter. Şöyle bir geri gelelim buradan. Aynen. Kostüm istiyoruz. Şöyle bir drive dedik. Buradan. Tekrar evet galeriye geldik mi? Aynen bu şekilde.
Burada da diğer otobüsler var. Şöyle gördüğünüz gibi Brandt New Dawn. Bu da zaten Amerika'da meşhur otobüslerden biliyorsunuz. Evet, Brandt K. Kayı Buzzard. Evet, Man Leopard diyor. Evet, bu da Brandt. Aynı şekilde. Evet, bu da Neoplan Brandt Sirius. Şöyle küçük bir araç var. Enteresan bir araç. Lokal Popeye diye. Bir tane şöyle bir aracımız var. Bir şöyle bir dolmuş var. Küçük. Bu otobüs süpermiş. Eco City, Mercedes Eco City herhalde. Öyle söyleyeyim. Burada değişik bir araç. Bunları da herhalde normal gezebiliyoruz. Bu açılan kapılarda. Bu da Temsa. Bu araçlarda da herhalde yolcu alabiliyoruz. Bu da Mercedes zaten süper şekilden belli. Evet, Setra. Bu da Setra. Bu Neoplan Skyline. Gördüğünüz gibi. Şöyle devam edelim. Bu da Bugatti Nexton Brandt. Evet, bu da evet 1 lira 99 sent. Yani 1 dolar 99 sent. Hemen hemen 2 dolar diyebilirim. Şöyle geri gelelim. Bir daha geri gelelim. Evet, dilerseniz şöyle hemen Drive Now diyelim. Dediğim gibi kendi logonuzu ve şöyle isminizi zaten çıkıyor orada. Aynen bu şekilde de geldik mi free mod var dolaşmak için. Biz şimdi şurada map seçeceğiz tabii ki. Evet, 32 kilometre şu anda sarı. Evet var şöyle. Evet, 32, 39, 41 kilometre var. Biz hangisini yapıyoruz? Sarı şu anda San Francisco'ya diyor ama 32 kilometreymiş. Neye göre kilometre bilmiyorum. Biz şimdi şöyle bir siftah yapalım dilerseniz. Aynen. Evet, buralara daha gidemiyoruz. Oo, evet, burada daha da çok var. Hatta evet, bir saniye şöyle şu selektleri alamıyoruz mu acaba? Evet, şu anda mesela şöyle diyelim. Onu da öğrenmiş oluruz. Complete et seçilmiyor. Select dediğimizde evet, complete et demek ki zamanı kaçırmışız. Evet, Ditante 39 kilometre 35 yolcu gelecekmiş. Şöyle bir start diyelim. Burada da bizim Doğan Tur olarak seçiyoruz. Evet, umarız güzel oyundur. Dediğim gibi daha yeni çıkmış. Ben de hemen sıcağı sıcağına indirdim ve sizlere inşallah hemen kayıttan sonra bitince yetiştireceğim. Umarım güzel bir yolculuk olur. Denemedim daha önce, dediğim gibi ilk defa sizle beraber deniyorum. Evet, şöyle gördüğünüz gibi Yükleme ekranı da bu şekilde. Aynen. Evet, şu anda evet, tam karşımızda şöyle aynen aracımız da bu şekilde. Yalnız şöyle bir şey var. Ben oyunun tanıtımını gördüm. Tanıtımda bile kasma oluyordu. Öyle söyleyeyim, inşallah aşırı derecede kasma olmaz. Tabi bir de o kadar çok şimdi yükleme vardır ki bunu indirme. O yüzden maalesef bayağı bir sıkıntılı olabilir ama en azından şöyle söyleyeyim. Bizlik bir şey yok. Yani ne sıkıntı varsa bu yayınlayacağız en azından. Hatta şu anda benzinimiz de dipte, nasıl olacak ben de bilmiyorum. Umarım en yakın yerde bir benzinlik vardır. Aynen. Evet, ben normalde şöyle söyleyeyim. Normal free olarak dolaştım. Yani oyunu en azından tanımak için. Ama inşallah tanıtımda gördüğüm gibi sıkıntı çıkmaz ve inşallah da benzinlik vardır. Şöyle kapılarımızı açıyoruz. Aynen bu şekilde. Oo, Kamil. Evet. Kamil 2. Burada Kamil tabii ki kravatlı. En sonunda şu şirket bir yerde benim halimden anlamış. Ben normalde gömlekli kravatlıyım. Kamil de burada takım elbiseli kravatlı. En azından o bir şey gördük. Evet, orada evet, şu anda bagajı olanlar geliyorsunuz. Bagajlarını bagaja teslim ediyorlar. Aynen, o da değişik olmuş. Yani bilmiyorum şimdi, dediğim gibi ben normal free olarak gezdim. Ama bu şekilde yolcu ilk defa sizle beraber görüyorum. Evet, yolcularımız bindi. Kapıları otomatik Kamil. Hadi bakalım oğlum. Aynen, Kamil de oturdu. Şimdi biz de şöyle, evet, yolcularımız gayet mutlu tabii ki. Biz de nereden çıkacağız? Aynen şöyle. Evet, şurayı takip edeceğiz okları. Aynen şöyle. Evet, dediğim gibi umarız bir sıkıntı yaşamadan gideriz. Vay, 500 dolar.
Evet, bu da herhalde buraya ait otobüsler. Biz şöyle iç kısmı bir geçelim. Evet, karşıdan karşıya geçenler oluyor. Yani şöyle ama inanın hala aklım tamamen şu benzin olayında. Bir tane benzinlik inşallah denk gelir. Gelmezse de ne yapacağız bilmiyorum. Evet, buradan dönmemizi söylüyor. Evet, dediğim gibi umarım siz de beğenirsiniz. Gerçekten ilk defa yolcu alıyorum. Aynen şöyle. Evet. Acaba bizi ilk benzinliğe mi götürecek? Evet, şu anda %-5'e düştü neredeyse. Benzin bitti diyebiliriz. Tabii kardeşim, niye otomatik doldurmuyoruz anlamadım ki. Tamam, doldurun işte. Hı, iyi, hadi bakalım. İnşallah şu benzinliğe varırız diyecektim ama benzinlik de tam aşağıda. Bakalım nasıl olacak. Tam aşağıda kaldı benzinlik ama neden bizi benzinliğe vermedi acaba? Evet, şuradan şöyle sağa doğru zaten sinyalimizi vermişiz. Güzel kardeşim. Tamam, station da. Niye o zaman beni benzinliğe götürmüyorsun da ya da otomatik doldurmuyorsun? Evet, neyse, yani en azından beraber görmüş olacağız. Bittiği zaman ne olacak ben de inanın bilmiyorum. Berkan kardeşim sağ olsun oyunun çıktığını bana Instagram'dan iletti. Evet, Airport yazıyor.
Yani araçlar falan her şey tabii ki Amerika'da olduğu için haritanın hepsi harita Amerika'da yani. Amerika'nın eyaletleri, öyle söyleyeyim. Ama en azından şu benzini alabilseydi çok harika olacaktı. Ama neyse, siz de en azından benzin bittiği zaman ne yapılacağını benle beraber görmüş olacaksınız. Yani en azından bari şurada bir benzinliğe aktarsaydı çok güzel olacaktı. Tamam, %5 kaldı kardeşim, sıkıntı yok. Evet, anladık da niye bize yardımcı olmuyorsunuz? Evet, bu oyunda da böyle malum benzin sıkıntısıyla yolcular bile benzin bittiğine herhalde üzülüyorlar. Böyle biz bir geçelim sağdan. Evet, bitti bitecek, yapacak bir şey yok. En azından herhalde bittiği zaman belki otomatik doldurur diye düşünüyorum. İnşallah yanılmam. Nasıl olacak ben de bilmiyorum. En azından şurada bari benzinlik olsaydı doldururduk. Hadi oğlum, inşallah şurada bir benzinlik vardır. Yoksa yolda bilmiyorum yani. İnanın bilmiyorum. Acaba başa mı döndürecek? Hani tekrar terminalden mi başlatacak? Ya da en yakın benzinliğe mi gideceğiz, onu da bilmiyorum. %5 deyip duruyor ama evet. Bir altın, vay anasını be. Bir altınmış, evet, %5 şu anda. Biz böyle gidiyoruz. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Yani şurada en azından bir yakında bari bir benzinlik olsaydı çok güzel olacaktı. Evet, rotayı da şu anda gördüğünüz gibi biz kestirmeden değil de sonradan çıktı. Aynen şöyle.
Evet, yayaya tabii ki her zaman yol vereceğiz. Burada yayalar öncelik hakkı onların her zaman. Bir de şurada bir, evet, benzinliğe veriyor şu anda. Çok güzel. Hadi be oğlum. Evet, bize sağ taraf en azından yeşil. Aynen. Çok güzel oldu. Evet, bu da siz de benle görmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi beni direkt benzinliğe götürüyor. Yani en azından sevindik tabii ki bu olaya. Yani acaba nasıl yapacağız derken çok güzel oldu. Evet. Demek ki bizi benzinliğe kadar idare ettiriyor. Öyle söyleyeyim. Bu da güzel bir şeymiş. Evet, ilk defa da benzin alacağız. İnanın sizle birlikte ben de deniyorum. Vay. Evet, çok güzel. Haydi bakalım devam edelim. Evet, tabii şimdi bize yol da buluyor. Bir yandan rotadan çıktığımız için bir dakika. Şöyle bir duralım. Bir dakika, şimdi neredeyiz biz şu anda? Evet, tam benzinin önündeyiz. Aynen şu. Evet, şöyle ileriden. Evet, bug'a giriyor gene arada. Evet, bug oluyor. Aynen bu şekilde yolumuza devam edeceğiz. Ama şöyle söyleyeyim. Ayar olarak en düşük ayarda. Onu size söyleyebilirim. Yani oyundan dolayı gördüm. Hani yeni oyun, bir de donmalar kasmalar oluyordu tanıtımda. O yüzden tereddüt ettim biraz ama hani şöyle bir yapalım. En azından kısalarla. Evet, inşallah bir an önce burada hava ile ilgili bir sıkıntı da yok. O yüzden şöyle söyleyeyim. Hava orijinal artık. Yani nasıl olacaksa o şekilde. Maalesef biz havayla bir şey yapamıyoruz. Aynen. Bizi normal benzinliğe kadar getirdi.
Şimdi tekrar biz rotayı bulup devam edeceğiz. Dediğim gibi şöyle zaten 38 kilometrelik bir yol almıştık. Bilmiyorum ne kadar, yani neye göre baz alıyorlar kilometreyi. Biliyorsunuz her oyunda farklı oluyor kilometreler. Kimisi 10 kilometrede 1 kilometre baz alıyor. Kimisi normal 100 kilometreyi 1 kilometre baz alıyor. O yüzden gidiyoruz. Şimdilik yani bir sıkıntı yok. Sıkıntı şu, benzin sıkıntımız vardı. Onu da çok şükür hallettik. Şimdi normal rotaya da geçtik. Otobana çıktığımız için. En azından gece yolculuğu. Yani dediğim gibi grafikler fena değil. Şöyle söyleyeyim. Oyunda bazı hatalar olabilir. Daha ilk oyun bu. Oyuna bir şey diyemem. Dediğim gibi şimdi mesela benim gibi şu anda birçok arkadaşım, kardeşim, abilerim kim varsa oyunu gören indirdiği için yani bu sıkıntılar normal. Yani ilk oyun olduğu için öyle söyleyeyim. Bu her oyunda olabilir ilk çıktığı için. O yüzden şimdilik bu sıkıntıları falan normal karşılayacağız. Öyle söyleyeyim ama bayağı bir otobüs modeli var. Değişik araçlar da var. Bir sonraki araç tabii ki Amerika otobüsü. Hani televizyonlarda gördüğümüz şehirler arası o tank gibi otobüslerden bir tanesiyle de bir yolculuk yapacağız. Ondan en azından daha güzel olur. Bu muhtemelen midibüs, öyle söyleyeyim, otobüsün bir altı. O şekilde bir otobüs. Biz de şimdilik öyle böyle gayet güzel gidiyoruz. İnşallah böyle de devam ederiz. Dediğim gibi. Uzun sürüyor. Öyle söyleyeyim. Şu anda mesela 20 dakika oldu. Hani bunun 5-6 dakikasını çıkarsak yani hemen hemen daha 15 dakika diyelim biz düz hesap. 15 dakikada gidiyoruz. Taksiler falan zaten görüyorsunuz. Hepsi orijinal. Yani Amerikan haritası öyle söyleyeyim. Level atladıkça da diğer DLC gibi bölümler açılıyor. Şu anda daha yeni olduğu için biz yavaş yavaş açılacak. Gene de şöyle söyleyeyim, 38 kilometre normalde bitmesi lazımdı. Ama demek ki bu uzun sürüyor. O yüzden evet, şöyle bir yanaşalım buraya da. Evet, buraya da mecbur. Evet, ödeme yapacağız. Bir altın. Aynen, bir altın da buraya ödedik. Haydi bakalım. Evet, bunlar da Solaris otobüs herhalde, yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, inşallah bir an önce gündüz olur. Yani hem yoğunluktan dolayı hem de şu gece ışıkları var. Biraz kasma yapabilir, öyle söyleyeyim. Ama elimden geldiğince dikkatli sürmeye çalışıyorum. Zaten burada da görüyorsunuz. Pek fazla hız yapma şansımız olmuyor. Evet, şöyle sağ sinyal verelim biz tabii ki. İleriden sağa döneceğiz. Aynen. Yani genelde siz de tavsiyem sağ yolu, sağ şeridi kullanın. Genelde sağ şerit çünkü şöyle söyleyeyim, müsait oluyor. Biz de zaten şimdi şöyle buraya geçeceğiz. Evet, Tech Valley. Zaten biz de Tech Valley'e gidecektik. Aynen bu şekilde şöyle. Evet, en azından şu bizim için önemli. Şuraya kadar çok şükür geldik. Kazasız belasız. Ve şu anda terminalin yolu da gözüktü. Görüyorsunuz, ileriden sağa dönünce terminale varacağız. Şu anda yolcularımız gayet mutlu. Benzin olayını da şöyle, benzin tamamen bitmiyor. %5 olarak kalıyor. Biz de kendimiz en azından yol haritası bizi direkt otomatik olarak bir benzinliğe kadar götürüyor. Şöyle söyleyeyim, terminallerin giriş çıkışları güzel olmuş. Aynen bu şekilde. Yani gerçeğe uygun. Şu anda da şöyle görüyorsunuz. Biz artık dışarı alabiliriz. Aynen şöyle. Gayet güzel, şöyle bir dönelim. Aynen görüyorsunuz. Terminal yazıyor karşıda. Evet, şöyle tam böyle gece ışık ışık. En azından gece halini de görmüş olduk. Aynen şuraya girdik mi? Aynen bu simülatör gibi. Evet, yolcularımız da her şey gayet güzel. Los Angeles'tan Tech Valley'e geldik. 16 dakika 122 kilometreymiş. Evet, şöyle 4000 dolar kazandık. Şöyle biz de aracımızı şimdi çalıştıralım. Şöyle ileri doğru gidelim olmazsa. Aynen. Şu anda yolcularımız yok. Biz de şöyle 360 kamerasında park edelim. Nereye park edelim biz de? Aynen şöyle direkt binanın karşısına park edelim. Aynen şöyle buraya park edelim biz de. Aynen kapılarımız açık zaten. Fark etmez dilersek. Hatta tamam, hiç sıkıntı değil. Aynen biz gene teminki yere gidelim. Kapılarımızı kapatalım o zaman. Aynen terminali de şöyle Bizim zaten yerimiz burasıydı. Evet, 1 numaraymış. Aynen şöyle çevirelim dilerseniz. Aynen bu şekilde. Evet, burada nokta alacağız. Yeni taptaze oyunumuz biliyorsunuz. Onun denemesini yaptık. Evet, şimdilik benden bu kadar. Şöyle aracımızı istop etmeden önce kapılarımızı bir kapattık. Aracımızı da istop ettik. Evet, şöyle sinyalimizi de kapatalım. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Yepyeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik dediğim gibi kendinize dikkatli bakın. Sağlıkla bakın. Yeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.